Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bitexen'in vermiş olduğu yeni kayıt olacak kullanıcılara özel iki yüz adet Sakarya Token, şu anki değeri seksen iki T L. Yani şu an Sakarya Token'ın bir adeti sıfır nokta kırk bir T L, iki yüz adet seksen iki T L yapıyor. seksen ile doksan T L arasında değişiklik gösteriyor. Fiyat düşüp yükseliyor arkadaşlar. Ondan bahsedeceğim sizlere. Nasıl yapacağız? Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ekranda gö-, gördüğünüz gibi göstermek istedim Sakaryaspor'un resmi Twitter adresinden. Kampanyada Bitexen Club mobil uygulamasını indir, kayıt ol formunu doldur, elli dört elli dört referans kodunu gir ve yüz T L'ye varan Sakarya Token kazan diyor arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken Google Play'da iOS platformundan görmüş olduğunuz Bitexen Club uygulamasını indirmek. Uygulamayı açtıktan sonra kayıt ol butonuna tıklama, tıklamak, isim, soyisim, e-posta, şifre, tekrar şifreyi girip referans kodu yazan yere Sakarya Token'ın referansı olan elli dört elli dört yazıyoruz. Tüm şeyleri işaretledikten sonra kayıt ol deyip kayıt oluyoruz arkadaşlar. Daha sonra uygulamaya giriş yapacağız. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra böyle bir ekran gelecek sizlere arkadaşlar. Sakaryaspor Token'a tıkladığınızda Sakarya Token hesabınıza eklenmiş olacak. Ben yeni bir kullanıcı olmadığım için arkadaşlar ben bu ödülden yararlanamıyorum. Yeni kullanıcılar, yeni kayıt olacak kullanıcılar bu ödülden yararlanacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Kayıt olduktan sonra şöyle Bitexen Club ile Bitexen uygulaması yani birlikte kullanılıyor arkadaşlar. Buradan kayıt oluşturduğunuzda Bitexen'e de üye olmuş olacaksınız. Öncelikle K Y C işlemini yapacağız. K Y C nasıl yapacak ondan da bahsedeyim sizlere. Bitexen Club'a kayıt oldunuz, otomatik olarak Bitexen'e üye olmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Bitexen uygulamasına girip K Y C işlemini başlatacağız. Uygulamada, uygulamaya giriyoruz. Giriş işlemi yaptıktan sonra sağ üstteki ayarlara tıklıyoruz arkadaşlar. Hesabımız onay, benim hesabım onaylı. Siz de hesap onaylayan yazacak. Buraya tıkladığınızda arkadaşlar kimlik onayı, adres onayı ve müşteri tanıma formu isteyecek sizlerden. Kimlik onayınız, kimliğinizin fotoğrafını çekip gönderiyoruz. Adres onayına ise E-Devlet'ten aldığımız, e, kuruma ibraz bölümüne Bitexen yazacağız ve onun P D F dosyasını ya da ekran görüntüsünü buraya atacağız. Müşteri tanıma form-, tanıma formunda da size nasıl yatırımlar yapacaksınız gibi bir iki soru soruyor. Onlar cevapladıktan sonra zaten bir iki dakika içerisinde hesabınız onaylanacak arkadaşlar.
Sonra alsat bölümüne geldiğimizde arkadaşlar şunu da belirteyim. Öncelikle çekim yapabilmek için yeni kayıt olduğunuzda bir T L'lik bir bakiye göndermeniz gerekiyor. Buraya da hesabımda T R'ye geldiğinizde yatır bölümüne tıkladığınızda istediğiniz bankadan bu açıklama ve I B A N numarasını girerek paraya yatırabiliyorsunuz. bir T L yatırmanız yeterlidir arkadaşlar. Sonra Sakarya Token çekebilmek için sakın hızlı alsata girmeyin arkadaşlar. Limit koyuyorlar oraya. Alsat bölümüne girdiğinizde buradan Sakarya Token'ı seçeceğiz. Sakarya T R'ye arkadaşlar satış bölümüne tıklayacağız. Piyasadan satmaya çalışmayan limit koyuyor. Limitten satış yapacağız arkadaşlar ve kullanılabilir yüzde yüzü seçeceğiz. Ben de olmadığı için kullanmak için gösteremiyorum. yüzde yüz seçip satış emri vereceğiz ve parayı T R'ye geçirmiş olacağız. Daha sonra hesabıma girip T R bölümüne geldiğimizde çek dediğimizde hesabımızda arkadaşlar yeni üyelik olduğu için yirmi dört saat çekim işlemi yapılmıyor. Yani hesabınızda seksen iki T R civarı bir bakiye bekleyecek. yirmi dört saat sonra da çekim işlemini yapacaksınız arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Aşağı bırakacağım linkten Telegram kanalına da katılabilirsiniz arkadaşlar. Bol kazançlar diliyorum.